Son 4 maçın 3'ü kaybedildi, sezon başından beri yükselen ivme çok doğal olarak düşüş trendine girdi. Üstüne üstlük özellikle Perez'in sakatlığı takımın düzenlerini çok fazla etkiledi. Son iki maçta da gördük ki topu getirmeye bile zorlanan bir takım, müthiş hızlı hücumlardan ve tempodan eser yok. Aman topu karşıya sağ salim getirelim çabası hücumda tıkanan skor, diğer sakatlıklar derken, işler farklı yöne gitti. Bu durumda oyun kurucu arayışına girildi ve Fransız ekip Nancy'den 23 yaşında 1.91 boyunda Fransız oyun kurucu Matthieu Gauzin ile sadece Avrupa maçlarında oynatılmak üzere anlaşıldı. Önemli Zaragoza maçında sahada olacak. İlerleyen sezonda çok kaliteli oyuncu bulmak ebette zor. Gauzin'in istatistikleri çok parlak değil. İlk plan sağlam Perez'i dinlendirmek. İyi çıkarsa tam bir piyango olacak. Zaragoza maçı kazanılırsa grupta ilk iki sıra büyük ölçüde garantilenecek. Perez son antrenmanda denenecek ancak büyük olasılıkla oynamayacak. Zira pazar günkü ligde kalmak için can çekişen Merkez Efendi maçı Türkiye Kupası'nda ilk 4 içinde kalma açısından çok çok önem kazandı. Lig 5.si BJK çok formda geliyor. İlk 4'te bitirmek, 5 ila 8 arası bitirenlerle eşleşmek anlamını taşıyor. Zaragoza karşısında takımı desteklemek çok önemli. Düşüş yaşayan bu takımı canlandırmak için maça muhakkak gidelim. Zira sezon başından beri bu takım bu desteği fazlasıyla hak etti. Takım iyi durumda iken değil, sıkıntılar yaşarken maça gelip sonuna kadar desteklemek için haydi salona hep beraber bu maçı kazanalım. Sonrasında ileriye daha umutla bakalım.